Diyor ki ya eyyühellezîne âmenû, müminler, İzâ kumtum ilâs-salâti, namaza kalktığınız zaman feğsilû vucuhekum, yüzünüzü yıkayın. Yani yüzlerinizi yıkayın. Tabi herkesin bir tane yüzü var. Yani yüzünüzü yıkayın. Ve eydiyekum, ellerinizi ilel merafik, dirseklere kadar. Bileklere kadar değil, dirseklere kadar yıkayın. Ondan sonra vemsahu bi ru'usikum, başınıza mesedin. Ve erculekum diye harekelemiş ve erculikum diye de rivayet var. Her fark etmez, nasıl harekelerseniz harekeleyin. Ve erculekum ilel kâbeyn, topuklara kadar da başı, ayaklarınıza meshedin. Bu ayetin meshedin dışında anlaşılmasına en küçük ihtimal yoktur. Yani Mesih dışında hiçbir anlam verilemez bu ayete. Ama ama siz artık gayet iyi biliyorsunuz ki cariyeleri yataklarına atmak için ayetlerin anlamlarını değiştirmişler. Maalesef. İşte burada da bir siyasi ihtilaf ortaya çıkarmak için tamamen siyasetin müdahalesi. İnşallah yapılacak çalışmalarla ortaya çıkar. Ben şahsen bize gelen bu mezheplerin, bize, bize gelen bu kitapların orijinalliğinden hakikaten ciddi anlamda şüphe duyuyorum. Yani çünkü bu ayette tutup da başınıza meshedin, ayaklarınızı yıkayın anlamı vermek asla mümkün değil. E peki nasıl veriliyor? Şimdi öyle bir şey ki insanlar hiçbir zaman için, yani tamam doğru ama diyorlar. Ya kardeşim doğruysa ama ne? İnsanlar Allah'ın rızasının önüne başka rızaları koyuyorlar. Ya şimdi öyle dersek alem bize ne der? E ne derse desin. Ne derse desin. Şimdi bakın diyor ki burada ayaklarınıza meshedin. Şimdi Sünniler de ayaklarına meshediyor, Şiiler de. Ayaklarına meshetmeyen yok. Ama birisi çıplak ayağı meshediyor, birisi giyili ayağı meshediyor. Ya eğer çıplak ayağı yıkamak şartsa, ayaklarınızı yıkayın deniyorsa, Mesih yıkamanın yerine geçer mi? Hiç mümkün mü? Ondan sonra diyor ki, bak burada bir şey söylüyor Allah. Çok dikkat edin.
Bu ayetle ilave bir hüküm getiriliyor, getirildiğini Allah bize bildiriyor. Ma yuridullahu liyec'ale aleykum min harac. Allah size bir sıkıntı yüklemek istemiyor. Şimdi kış günü ayaklarınızı yıkıyorsunuz. Bu bir sıkıntı mı? E şimdi siz biraz daha kuzeye doğru gidin. Mesela Svalbard'da biz e, gözlem yaparken kışın arabayı çalıştırıyorduk, şeyini, kaloriferini sırayla çıkıyorduk. Beş dakika duramıyorduk dışarıda. Beş dakika duram, duramıyor, koşa koşa içeri giriyorduk. Bir keresinde de bir gözlem yerinde gözetleme yapalım diyelim. Ne beş dakikası? Yani yarım dakika bile duramıyorduk. Yani şöyle şeyler, aletler çalışmıyor. Bazı arkadaşlar telefonlarıyla çekelim dediler, parmakları telefona yapışıyordu. İçeri giriyorlardı ki telefondan ayık, ayıklasınlar. Yani şimdi öyle bir yerde bir adamın abdest, al, abdest Müslümansın ama abdest alıp namaz kılacaksın değil mi? Buhari'de çok ilginç bir rivayet geçiyor. Bakın. Şimdi bu, bu rivayet Abdullah bin Amr rivayeti. Amr bin, Amr, Amr bin el-As'ın oğlu Abdullah. Hicretin yedinci yılında Mekke'den Medine'ye gelmiş babasıyla beraber. Mekke'den Medine'ye gelmiş. Hicretin yedinci yılında. Şimdi diyor ki, o rivayette şöyle diyor. Bu Buhari rivayeti. Mekke'den Medine'ye gelirken diyor işte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizden geride kaldı. Namaz vakti de yaklaştı diyor. Yani namaz vakti daraldı. Abdest alıyorduk. Ayaklarımıza meshediyorduk diyor. Bütün sahabe. Buhari rivayeti. Bütün sahabe ayaklarımıza meshediyorduk diyor. Resulullah arkadan en yüksek sesle bağırdı. O topukların ateşten çekeceği var diye. İki kere ya da üç kere bağırdı diyor. Şimdi o topukların ateşten çekeceği var sözünü şöyle diyorlar. İşte efendim ayaklarını meshetti kelimesine yani öyle yıkıyorlardı ki mesheder gibi yıkıyorlardı ayaklarını diye mana veriyor. Ya kardeşim mesih başka, mesih dokunmaktır. Üzerinden suyu gezdirmek değildir. Mes ayaklarını meshetti. Peki ayağını mesheden kişiye, kişilere o, o ayaklarını ateşten çekeceği var denir mi? Eğer ayaklarını yıkamaları gerekiyorsa ne demesi gerekir Resulullah? Beyler ayaklarınızı yıkayın. Sonra o kadar sahabe var. Burada belki birkaç kişi. Belki bu insanların ayaklarına pislik olabilir. Başka şey de olabilir. Yani başka bir sebeple Resulullah bunu söylemiş olabilir.
Başka bir sebepten dolayı söylemiştir. Ama çok enteresandır. Buhari bunu bu bölüm başlığına şunu koymuş. Babu gastir ricleyni ve la yumsahu alel kademeyni. Diyor ki ayakları yıkama başlı, bölümü. Ayaklar meshedilmez. Meshedilmez diyor başlıkta, altında da diyor ki işte şeyden geliyorduk. Bu ki bu veda haccında olması gerekir. E, bu, bu rivayetin. Yani çünkü Abdullah bin Amr yedinci Hicri yedinci yılı da Mekke'den Medine'ye gelmiş. Veda haccında olmuş olması lazım. Şimdi bir sefer diyor. Savaştan geliyorduk demiyor. Mekke'yi fetihten geliyorduk demiyor. O sefer de hac seferi, hac yolculuğu. Veda haccında olmalı ki normaldir. Veda haccında artık Maide suresi inmişti. Dolayısıyla dönüşte her birisinin ayaklarına meshetmesinden başka bir yol yoktu. Yani tekrar ediyorum, Buhari diyor ki ayak, yaptığı rivayetler diyor ki ayaklarımıza mesederdik. O da o Mesih kelimesini yok öyle yıkardık ki efendim şey yapmıştır diye anlıyorlar. Ve başlığa da demiş ki ayakları yıkama ama ayaklar, ayaklara meshetmeme başlığı. Altındaki rivayet koyduğu hadiste ayaklara meshederdik hadis. Nasıl oluyor? Bütün sahabe ve Resulullah arkadan geliyor. Bunlar meshettiklerini görüyor. Eğer meshetmeleri yasaksa o topukların ayak şey ateşten çekecekleri var değil mi? Topuklardan başka bir yer mi? Ee, başka bir yer kuru kalmadı mı? Mesheden kişi zaten topuklarıyla ilgilenmez. Eğer yıkamaysa sadece topukları mı şey, şey yaptı, yıkanmadı? Ne demek oluyor? Yıkamaysa her tarafını yıkayacaklar. Mesih ise sadece üzerine şey yapacaklar. El, elleriyle şey yapacak, meshedecekler. Ali radıyallahu anh'tan da aynı şekilde rivayetler var. Bir, bir rivayette diyor ki yıkadı, bir rivayette diyor meshetti. Şimdi bütün bunlar, bakın Osman radıyallahu anh'a gelen rivayetler birbirini naksediyor. İbn Abbas'tan gelen rivayetler birbirine ters. Ali, Ali radıyallahu anh'dan gelen rivayetler ters. Peki bunların hepsini eksi artı birbirini götürdü diyelim. Geriye ne kaldı? Bütün sahabenin davranışını gösteren Buhari rivayeti kaldı değil mi? E beyler hani siz hadise uyardık diyordunuz, ne oldu?